Herkese merhaba, Nöbet Kahvesi'ne hoş geldiniz. Yeni bölümümüzle karşınızdayız. Yiğit, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Bugünkü konumuz beyin tümörleri. Beyin tümörleriyle ilgili merak ettiğimiz bir şey var mı? Aklımıza takılan bir soru var mı? Biraz onlardan bahsedeceğiz. Biraz da üzerine yapabileceğimiz eğlenceli bir sohbet olacak. Gerçi tümörün nesine eğlenceli sohbet olacak da belki içinden eğlenceli bir şey bulur muyuz ona bakacağız. Böyle bir program planladık kafamızda. Bakalım nasıl akacak. Yiğit, var mı kafanda bir şey?
Tümörle başlayalım. Yani tümör nedir ve nasıl oluşur?
Tümör nedir, nasıl oluşur? Tümör olması gereken hücrenin yerine olmaması gereken bir hücrenin var olması ve kontrolsüz büyümesi diyeyim. Olmaması gerektiği yerde diyeyim. Çok kaba bir tabir oldu ama yani bu karaciğer içinde, akciğer içinde böyle, beyin içinde böyle. Normalde olması gereken hücrenin yerine başka bir hücrenin olması ve kontrolsüz büyümesi ya da olması gerektiği yerde olmaması. Kabaca böyle. Çeşitlerini falan anlatayım mı? Çok uzun sürer ama o zaman. Yani hem izleyen sıkılır hem belki biz sıkılırız.
Ya ben şeyi merak ediyorum. Yani bir hastanın beyninde tümör olduğu zaman hasta bunu anlayabilir mi? Yani beyin bir sinyal verir mi? Baş ağrısı gibi falan.
Verebilir, vermeyebilir. Mesela bazı tümör var, birden nöbet geçirirsin. Bazı tümör var sadece baş ağrısı yapar. Bazı tümör var görme kaybı olur. Bazı tümör var duyma kaybı olur. Bazı tümör var hiçbir işareti yok. Tesadüfen kafasını çarpar bir yere, bir tomografi çekilir. Tesadüfen çıkar yani ortaya. Kaza eseri ortaya çıkar. Beynin fonksiyon gösteren ve göstermeyen hücreleri var. Fonksiyon gösteren hücrelerin olduğu yerde bir bası oluşturursa ya da kafanın içinde fonksiyon göstermese dahi kafa içi basıncı arttırırsa bu semptomlardan birini gösterir.
Belli bir yaş aralığı var mı? Ya yaşlarda daha çok olur ya da orta yaş.
Şöyle, her tümörün cinsine göre şeyi var. Belli yaş aralığı, çocukluk çağı tümörleri de var. İleri yaş tümörleri de var. Çocuklukta tabii böyle doğuştan gelenler de var. Konjenital olanlar. Belli yaş aralığı var demeyeyim de çeşitlerinin belli yaş aralıkları var. Yoksa beyin tümörü eğer çok genel söylüyorsak her yaşta oluyor.
Peki tümör ne kadar büyükse o kadar tehlikeli gibi bir şey var mı? Yani
Tümör ne kadar büyükse o kadar tehlikeli gibi bir şey var. Ama şöyle, az evvel dedim ya, fonksiyonel hücreye yaptığı bası etkisi veyahut da fonksiyonel hücrenin üzerinde kurduğu etkiye göre değişir. Yine de tabii büyük tümör neticede kafa içi basıncı daha fazla arttıracağı için ya da bir yere baskı yapma ihtimali daha yüksek olduğu için büyük tümör kötü bir şey.
Yani evet, tümörün büyüklüğüyle de önemli ama tümörün cinsiyle de önemli yani kötülük.
Hmm.
Kavram çok oturmadı sanki ya. Yani kötüdür demek için büyük olmasından ziyade önce çeşidi, aynı çeşit iki tümör arasında bir şey söyleyeceksek o zaman büyüklüğü şey yapabiliriz.
Evet. Ya ben şeyi de merak ediyorum. Hasta dışında, ameliyat dışında hasta yakınları. Şimdi onun için ayrı bir psikoloji gerekiyor ya. İşte hastalar umutla bakıyor size, hasta yakınları. O ciddi bir psikoloji gerekiyor değil mi o iş için?
Gerekiyor tabii canım yani o gerekmiyorsa şey kötü. Mesela bazen ben demek istediğini anladım senin.
Çok ciddi soruyorum.
Şöyle kötü huylu beyin tümörlerinde, ne olacağını bildiğin beyin tümörlerinde mesela ne kadar ameliyat edersen et, ne tedavi verirsen ver, sonucunun iyi olmayacağını bildiğin hastalıklar oluyor. Bu sadece beyin tümörü olmak zorunda değil. Bir sürü hastalık var böyle. O işte evet ameliyattan önce veya tedaviden önce diyeyim. İlla ameliyat olmak zorunda değil. Tedaviden önce hasta yakınıyla ya da hastayla konuşurken hem olacakları tüm çıplaklığıyla böyle açıkça hasta ve yakınları kendini hazırlasın diye düzgünce anlatman lazım. Hem de bunu insanca yapman lazım. Yani öyle pat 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 söyleyip profesyonelim ben söyledim geçtim diye bir şey yok. Hepimiz insanız. İyi bir psikoloji gerekiyor. Gerekiyor. Yani evet hakikaten orada bir de aynı psikolojiyle sen normal rutin yaşantına devam etmeye çalışıyorsun. Genç hasta, çocuk hasta falan olursa onlar zor oluyor ya.
Ya tabii sosyal hayata da yansıyabilir. Kötü bir ameliyat geçirdiğin zaman eve gittiğinde hani evde de modun düşebilir.
Tabii tabii canım yansıyor ya. O çok zor oluyor. Modun düşüyor. Bir de şöyle o mod düşüklüğünü yansıtmaman da lazım. Neticede senin hayatındaki her insanın senin mesleğinle ilgili bütün acıları paylaşmasına gerek yok. Orada güzel aldırmazlık diyeyim. Yani var ama yokmuş gibi davranma çabası oluyor. Doğru söylüyorsun.
Şey oluyor mu? Tecrübeyle sabit. Mesela mesleki deformasyon mu denir? Mesela birini gördüğün zaman hal hareketlerinden mesela donuk bakıyorsa bunda bir şey vardır falan.
Tabii canım o oluyor ister istemez oluyor. Şeyde daha çok oluyor.
Bakışından.
Bunda bir şey vardır deyip tanı koymaktan ziyade yani bunda şu hastalık vardır o da oluyor ama mesela bende en çok travmalarla ilgili var biliyor musun? Yani böyle acillerde travma hastaları alıyoruz ya. İşte en basit çocuk salıncağa binerken bile yani milyon tane çocuk salıncağa biniyordur. Milyonda biri düşüyordur muhtemelen. Hani <laughs> salıncağa binen her çocuk düşecekmiş, kafası kırılacakmış gibi o hissiyatı atamıyorsun içinden. En kötüsü şeydi. O çok büyük konuşmuşum. Dedim ki ya bu patenden nefret ediyorum ben. Çünkü patende böyle sanki en korumasız şeylerden birisi patenmiş gibi geliyor bana. Dedim ki asla ve asla bir çocuğun pateni böyle saçmalık olmaz dedim. Sonra gittim kendi paten aldım kıza. Biniyor yani. Biniyor mu? Paten sürüyor denir değil mi? Paten biniyor olmaz. Paten sürüyor. Gayet de sürüyor. Ben de böyle izliyorum. Aferin o hadi oraya da git şuraya da git dön filan. Mecbur diyorsun yani çocuğun olunca.
Ama içim içimi yiyor yani. İyi huylu kötü huylu tümörler var. Hepsi ameliyat edilebiliyor ya da edilemeyenler var. Edilse de fayda vermeyecek olanlar da senin dediğin gibi veya daha riski arttıracağımız şeylerde ellemediğimiz radyoterapiye, kemoterapiye gönderdiklerimiz var. Onun dışında şeyi soracaksın herhalde değil mi? Hazırladığını gördüm. Bütün soru, bu arada Yiğit sorularını göstermemeye çalışıyor bana. Ben kopya çekmek için arada gidip bakmaya çalışıyorum sorulara.
Ben aklıma
Nedense beni burada böyle böyle şey yapınca, mat edince, aa öyle soru sordum kilitlendi kaldı deyince mutlu oluyor Yiğit. Ameliyatsız beyin tümörü tedavisi diye bir şey var tabii ama her tümöre her şeye uygulanmıyor. Mesela Gamma Knife diye bir şey var. Bıçaksız ameliyat deniyor ona hatta. O da yani nasıl söyleyeyim işte gamma ışınlarıyla stereotaktik çerçeveli yapıyorlardı da şimdi sanırım çerçevesiz olanları var onların. Cyberknife mı veya var mı başka?
Peki aklıma şey geldi. Alınması gereken bir önlem var mı? Yani bilemeyiz bunu ya. Hani başımız ağrıdı mı hemen gidip kafa batını çektirelim.
O klasik şey, radyasyondan uzak dur, sigaradan uzak dur, beslenmene dikkat et. Yani bütün kanserlerde neden uzak durman gerekiyorsa tümörde de aynı şekilde hepsi, yani beyin tümörü içinde hepsi geçer, aynısı geçerli.
Yani çok baş ağrısı çeken biri ya da ne bileyim puslu gören biri falan böyle bir her şey olabilir.
O her şey olabilir. Migren de olabilir, gerilim tipi baş ağrısı, küme tipi baş ağrısı da olabilir. Beyin tümörü de olabilir. Yani şunu diyorum ama tabii ki çok şiddetli baş ağrısı çekiyorsan mutlaka bir beyin MR'ı çekilsin yani.
Hani erken teşhis,
En kötü bir beyin tomografisi çekilsin. Ya mutlaka doktora git bir tetkik edilsin.
hani erken teşhis önemlidir derler ya. O yüzden.
Evet ya, tabii ki. Erken tetkik çok önemli. Ya trajikomik var bir tane, bir şey anlatayım mı? Şey ama böyle sosyal bir mesaj da içeriyor. Sağlıkta şiddetin falan çok revaçta olduğu bir dönemdeyiz. O zaman şeyde Yozgat'ta görev yapıyorum. Bir beyin tümörü ama yani şeyi biliyoruz. Hani aslında vefat edeceğini biliyoruz. Artık son çare bile değil. Hani hiçbir şey yapmadık, vicdanımızı rahatlatalım demek için neredeyse ameliyat ediyoruz ve hasta yakınları bunu biliyor. Birlikte istişare ettik, öyle karar verdik. Yaptık ameliyatı. Ona rağmen yine de birkaç gün böyle bir faydası oldu. Bir hani yaşamını uzattık demeyelim ama o birkaç günlük yaşam kalitesini arttırdık. İşte son kez belki görmek istediği yakınlarını bile gördü. Öyle bir faydası bile oldu ameliyatın. Sonra vefat etti. Aradan bir hafta geçti. Poliklinikte oturuyorum. Bir anda güvenlikler geldi kapıya. İşte sağlıkta şiddette çok şey ya. Doktor bey seni işte 8-10 kişi, işte 8-10 tane adam sizi sordu. Buraya doğru geliyor. Biz tedbir olarak burada durmak istiyoruz. Her an bir şiddet olabilir. Sen de ister istemez şey yapıyorsun. Kimmiş? İşte vefat eden amcanın yakınları. Ya dedim ki biz konuştuk. Çok da iyi bir aile. Çok da iyi diyalog da kurduk. Niye dedim böyle bir şey yapsınlar ki, ister istemez de geriliyorsun. Hemen şöyle dikleştim. Söyleyin gelsinler dedim. Hani şiddet içerikli bir şey <laughs> yaşayabiliriz şeyle. Biraz da herhalde güvenliklerin şeyi.
Geldiler 7-8 kişi. Hepsi böyle şey yaşını başına almış düzgün adamlar. Ne vardı dedim, böyle şiddet olacak diye o psikolojiye de soktular ya beni. Dediler ki ya hocam biz şöyle biraz zaman geçti cenazeyle falan uğraşırken kusura bakmayın çok emeğiniz var, bir teşekkür edemedik, bir helalinizi alamadık, babamızı da defnettik, hakkınızı helal eder misiniz? Abi başımdan aşağı kaynar sular indi ya. Yani öyle bir şey ki böyle çok güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Türk insanı o kadar güzel ki yani vefat eden hasta için bile gelip teşekkür ediyorlar. Bence kıymetini bilmek lazım. Hep kötü örnekler gözümüze sokulduğu için hani böyle iyi örneklerden bahsetmek lazım. Bugünkü anımız komik olmadı ama sosyal mesaj <laughs> verici bir anı oldu.
Güzel bir anı.
Kapatıyorum Yiğit, son bir şey demiyorsan. Bu arada teşekkür ederiz.
Tamam.
Ağzına sağlık senin de.
Sizin de ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağlıkla kalın. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.
Ara bul, ara bul, neyle mutlu olursun? Ara bul, ara bul, bulduğun senin olsun. Ara bul, ara bul, neyle mutlu olursun? Ara bul, ara bul, bulduğun senin olsun. İster aşçı, ister topçu.